beş bölü iki bölü üç sayısı beş bölü iki bölü üç sayısının kaç katıdır diyor. Hemen şunu şöyle yapalım. Bakın bunun kaç katıdır dediği için bunu ben x ile çarpıyorum. Yani beş bölü iki bölü üç çarpı x eşittir beş bölü iki bölü üç. Şimdi ben şöyle ifade ediyordum bu tür ifadeleri. Ana kesir çizgisini bulun. Yukarıda veya aşağıda hangisi tek başına kaldıysa onun altına gizli bir yazın. Burada ana kesir çizgisinin altında üç tek başına kalmış, bunun altına bir. Bakın ana kesir çizgisinin üstünde beş tek başına kalmış. O zaman beşin altına gizli bir yazıyorsunuz. Sonra burada birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. Yani beş bölü iki çarpı bir bölü üç çarpı x eşittir. beş bölü bir, birinciyi aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çevirip çarptım. Şimdi burası ne oluyor? beş bölü altı çarpı x eşittir. Burası da ee, beş çarpı üç on beş bölü ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Ee, şimdi e, gerekli sadeleştirmeleri yapabilirsiniz. Mesela beşi beşe böl bir, on beşi beşe böl üç. Ee, bunun gizli paydası da bir. bir çarpı x x'tir. Yukarı taşıdım. altı çarpı bir altıdır. Eşittir. Yukarısı üç bölü iki. Yine bir içler dışlar çarpımı yaparsanız iki çarpı x iki x, altı çarpı üç on sekiz. Her tarafı ikiye bölüyorum. İkiler sadeleşiyor. X eşittir on sekiz bölü iki nedir? dokuzdur. Dolayısıyla kaç katıymış? dokuz katıymış. Cevabımız buradan Adana'dır.